Başlattın mı?
Evet.
Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmadblader. Yanımda kimler var? Cano var. Patene ne zaman başladın Cano? Söyle çabuk.
Ee, iki ay önce.
Harikasın. Gel Cano. Sen ne zaman başladın?
Bir yıl önce.
Bir yıl önce. Gel canım.
Altı yaşında.
Çok güzel, harikasın. Cano gel, Cano gel, Cano gel. Sonra soralım. Ne zaman başladın patene?
İki buçuk yaşımda başladım, yedi yıldır kayıyorum.
Aferin sana Cano sen.
Altı yaşında başladım.
Evet gel Cano, Bilge gel.
Sıfır bir Ahmet Birader.
sıfır bir Ahmet Birader iki yüz on iki. Sen ne zaman başladın?
İki buçuk yaşımda yedi yıldır kayıyorum.
Evet. Of, çek onu da çek, çek.
Evet arkadaşlar.
Çek, evet. Gel gel çek. Bunu da çek.
Çekti. Boru ona.
Çek çek yani çek.
Sıfır bir.
Lan oğlum ne?
Sıfır bir ben.
Hocam ne
Okey.
Arkadaşlar video çok güzel oldu bence.
yapıyorsunuz?
Sizleri çok seviyoruz. Herkes beni Ahmet Birader desin.
Allah.
Bir yanıma bir gel, yanıma gel, yanıma gelin.
Ahmet Ahmet Birader. Ahmet
Hocam kameraya